Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Daha önceki videolarda hep karşınızdayım, karşınızdayım diyordum. Farklı oluyordu. Ama şu an tam bir karşınızda olmak beni bir güzel hissettirdi. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konu edindiğim hususlardan bir tanesi durum şu ki YouTube camiasından ilk paramızı çektik. Çektik diyelim, çektik demeyelim, yattı diyelim. Çekme işlemini sonra yaparız. Ama bu işlemde nasıl oldu, neler oldu, vergilendirme sistemi nasıl olacak gibisinden bazı sorular sorabilirsiniz. Bunlara ben bir açıklama yapayım. Siz de eğer YouTube camiasında gelişmek istiyorsanız veyahut para kazanmak istiyorsanız ne gibi riskleri var, ne gibi yararları var, bunlardan biraz bahsedelim istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, ben YouTube camiasına başlamamın sebebi ilk olarak geçen yıl, yani 2020 yılının Mayıs ayında bir video attım. Bu videomun içeriği 100 tavuk bir ayda ne kadar para kazandırırdı. Bu video ilk 3-4 ay, 5 ay falan hiç para kazandırmadı. Para kazandırmadı demeyelim, hiç izlenmedi diyelim. İzlenmedi, izlenmedi. Sonra bir izlenmeye başladı arkadaşlar. Günde 300, 500, 1000'e kadar, 1500'e kadar çıkmaya başladı bu izlenme oranları sadece bir videoda. Bu da beni bu işe yönlendirmedeki en büyük etken oldu arkadaşlar. Dedim ki ben tavukçulukla alakalı eğer YouTube camiasında bir şeyler yapabiliyorsam ben bunu devam ettireyim ve bu işten belki de para kazanabiliriz. Neyse arkadaşlar, ben bugünden sonra aşağı yukarı Ekim ayından beri, 2020 yılının Ekim ayından beri videolar çekmeye başladım. Bu videolar içerik olarak lavanta ve %90, %95 oranda tavuk videolarıydı. Tabi bazı sera videoları, efendime söyleyeyim başka videolarda çektim ama sayfamızın ana mantığı çoğunlukla olarak daha çok tavuk ve tavukçulukla alakalıydı. Yani insanlar tavukçuluğa başlıyor ama ne kadar para kazanıyor, ne gibi şeyler yapıyorlar. Ben 5 yıldan beri ek iş olarak bu işi yapıyorum. Deneyimlerimi size anlatmak istedim. Derken arkadaşlar, Ocak ayının 10'unda ben para kazanma açıldı. Para kazanma için de iki tane koşul var arkadaşlar. Bunlardan birincisi 1000 aboneniz olması gerekiyor. İkincisi de 4000 saat izlenme oranınız olması gerekiyor arkadaşlar. Bu ikisini yaptıktan sonra başvuruyorsunuz ve başvurunuz onaylandıktan sonra paranız, kanalınız ve videolarınız para kazanmaya açılıyor arkadaşlar. Ve böylece izlenme oranlarına göre veya reklamların tıklanmalarına göre, reklamların izlenmelerine göre, videolarınızın izleme dakika ortalamasına göre bir meblağ para yatıyor. Yani bana günlük en fazla 11-12 lira yattı. En düşük de ne kadar yattı? 4 lira civarı para yattı. Hep o şeyin ortalamalarıydı. Yani 7-8 lira bandında bir ortalamamız var arkadaşlar.
Tabii Ocak ayının 10'unda bizim para kazanmamız açıldığından itibaren tabii AdSense hesabı açmanız gerekiyor. Bunlara değinmeyeceğim. Zaten bunlarla alakalı çok video var. Bunlarla alakalı sizi yormayacağım. AdSense'de para birikmeye başlıyor. Bu AdSense'ten de 200 lira ve altında para çekemiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim tabii ilk ay orada Ocak ayının 10'unda açıldığı için para kazanma kanalım. Ben ilk ay para çekmedim oradan. Çünkü neden? 150-160 lira para birikmişti 20 günde orada. Ben çekmedim, çekemedim zaten. Neyse Şubat ayı geldi. Şubat ayından sonra da ben orada paranın birikmesini sağladım. Çekmeyeyim dedim. Çünkü vergilendirme işleri varmış, sıkıntıymış gibisinden diye. Ben yine bunu çekmedim. Ondan sonra Mart ayı geldi. Mart ayınınkini de çekmedim arkadaşlar. Yani 2 ay 20 günlük olarak benim çektiğim Nisan'ın bugün 22'si, benim çektiğim para 595 lira 66 kuruş bir para olmuş arkadaşlar. Yani izlenmelerimiz tabii ki de her daim iyi olmadı. Bir yükselme grafiğimiz de olmadı. Aksine düşme grafiği oldu. Hafta sonları daha çok izlendik. Hafta içi daha az izlendik. Böyle bir durumlar oldu. Ama yine yıkılmadık. 120-130 video yakın bir video çektim ben. Şimdi bu vergilendirme sistemine bakınca arkadaşlar vergilendirme sisteminin işin içinden çıkılacak gibi bir durumda olmadığını gördüm. Neden? Çünkü biz orada 3 ayda 2 ay 20 günde diyeyim, yani 60-80 günde biz 600 lira para kazanıyorsak vergilendirme sistemi için ayrıca bizim bir muhasebe, ayrıca farklı farklı şeylere giderimiz olması gerekiyor. Yani bizim ayda en az 2000 lira paramız olması gerekiyor ki, 2000 lira para kazanmamız gerekiyor ki bizim bu vergilendirme sisteminden ve muhasebe ve diğer fatura kesim ücretlerini çıkarmamız lazım. Neyse arkadaşlar ben baktım ettim biraz bir kolaçan ettim. Dediler ki yani muhasebecilerle de görüştüm. Yani ilk bir kere çektiniz, ondan sonra çekmediniz gibisinden tabii böyle bir durum yok ama şimdi böyle bir durum var. Devlet size eğer vergi cezası kesecekse sizin düzenli bir gelirinizin olması gerekiyor YouTube'dan. Ondan sonra belki de ilerleyen dönemlerde yine bir düzenleme gelir, yine bir şey gelir. Sadece bize mesela AdSense hesabına yatan paradan belki vergilendirme keser. Onu bilmiyorum ama ben büyük ihtimalle ilk defa parayı çekeceğim. Bundan sonra da çekmeyeceğim arkadaşlar. Başıma bela gelmemesi için AdSense hesabında bunu biriktireceğim. Şu anki çekmemin sebebi de bir söz nişan gibi bir muhabbetlerim var hayırlısıyla. Onlar için de küçük bir meblağ cebimizde para dursun istedim. Ve bu parayı çektim arkadaşlar ve bu videoyu da sizlere sunmak istedim. Bir daha çeker miyim bilmiyorum arkadaşlar. AdSense hesabında para biriksin, umurumda değil. Vergi cezası gelecekse yani yapacak bir durum yok. Yani çekmemem için, vergi cezası gelmemesi için çekmemem gerekiyor. Bundan dolayı da benim bundan sonraki süreçte videolarımı tekrardan devam edip aşağı yukarı AdSense hesabında yine paranın birikmesini sağlayıp eğer ülkemiz adına veya devletimiz adına bir düzenleme gelirse YouTube'la alakalı, ondan sonra ücretimizi çekeriz ve ayrıyetten de bu işin vergisini veririz arkadaşlar. Ama şu an tabii biz 3-5 kuruş kazanıyoruz. Bunun vergisini vermemizin imkanı yok çünkü cebimizden daha çok para gidiyor. Yani aylık nereden baksanız 1500 lira bir bu işin gelir gider oranı var. Ben şimdi bir ayda bakıyorsunuz 200 lira bile para kazanamamışım. Ayda 1500 lira bu işi harcayacaksam yani bu iş mantıksız geliyor. Ama ileride bir vergi cezası gelme ihtimali de olabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben tabii çok fazla video izledim bununla alakalı. Yani ilk böyle bir veya iki defa para çektiğinizde herhangi bir sıkıntı kolay kolay olmaz diyorlar. Yani bunu her defasında söylüyorum ama siz bu işten düzenli gelir elde ediyorsanız devlet de bunu görür ve size vergi cezasını bu işe başladığınız ilk andan itibaren veya sayfanızın kuruluşundan itibaren size yansıtacaktır arkadaşlar. Bunun da bilincinde olun. Dediğim gibi ben kısa ve net olarak sunayım arkadaşlar. Ocağın 10'undan Nisan'ın 22'sine kadar. Aşağı yani Nisan'ın 22'sine kadar demeyeyim. Nisan ayını almıyoruz. Mart ayının sonuna kadar ki olan bu analiz. Aşağı yukarı 596 lira civarı bir para kazanmışız. İyi mi? İyi değil arkadaşlar. Kötü, emeklerimizin karşılığını tabii ki de alamıyoruz. Yani hoş bir durum değil bu. Ama bu işi hem keyif hem de hobi adına yaptığımız için de böyle. Bundan sonra bilmiyorum. Belki para çekmem, belki para çekerim. Eğer siz de YouTube'a devam etmek istiyorsanız bunun bilincinde olun arkadaşlar ve cezalandırılmaya da maruz kalmamanız için bu işleri iyi takip etmeniz gerekiyor. Şimdilik benim düşüncem, eğer kanalım büyürse bir muhasebeci tutup, yani eğer bu giderleri karşılayabilecek düzeyde olursam eğer bu parayı çekerim. Şeyi de her türlü muhasebeci de tutarız, faturamızı da keseriz, vergimizi de veririz ama şu an bunu vermeme gibi bir imkanım yok. Ben ilk defa bir para çektim. Bundan sonra para çekmeyi düşünmüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, sonuna kadar da videonun geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sayfamızı takip edip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.